Tamamdır. Fatih'i geri getir lan. Aa, ayrılık çıktı ama sevda falında.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Gel let's go, let's go. Motorum değil spor, peşimde deniz sporcu. Plakam yok benim.
Dostum senin kafan niye kare? Kurban olurum ben bıyıkların. Bak bakayım bana fıstığı.
Atıyorum ortaya
Helal direkt ama şu görünüyor yani.
Kanka o Omegle kesitlerini koyuyor kanka. Kanka! İşte bu! İşte bu! Ayağa kalkın lan. Abone geldi. <laughs> Çok sevindim lan. Vallahi çok mutlu oldum. Sonunda şu görevi tamamlayacağım ya. Oh! Hırs yaptım oğlum. Amınake! Amınake vuruşu. İşte bu. Hocam. Tatlesi.
Kimse tanımaz beni.
Ekrem var o.
Abi bu forma Trabzon'dan bir.
Adamları hem dövdünüz hem laf ediyorsunuz.
Kelebek çekiyor amına koyayım, ne yapalım?
Ama o sahiden de düşmüş olabilir.
Abi ben ekran kaydını alsam bir selam söyler
Amına koyayım şu lafı söyle.
Selamlar.
Merhabalar.
Ananı s**eyim, Mertcan Bahar geldi lan amına.
Ekran
görüntüsü alayım dur. Sigaradan fırt çekerken hadi.
Kullansam çekerdim de dur komşunun kalmış. Normalde içmiyorum, içenle de muhatap değilim ha.
Hadi araya gitme.
Hangi jelibon göster hele demiş. Buyur.
Bana çikolata kapları gösterme.
Bunlar senin hayranın.
Aa çok mantıklı lan Omegle lan. Çok mantıklı lan. Kanka. Big Mertcan kendi koyuyor, bir şey koyuyor. Omegle ekranını koymuyor. Böylelikle YouTube Omegle olduğunu anlamıyor. Hell no bro. What the fuck man?
Sabah akşam
ben alakam yok.
Hayvan değiliz Kamiller. Antep'ten geliyor Tomiler. Kardeşim benim nasılsın?
Yok lan gözüküyormuş kan, göt oldum. Ulan 2 dakikada da göt olmayayım ya. Ne oynayalım? Ne istersin aşkım?
Oldu lan. Sen niye ikidir bana cevap vermiyorsun? Mouse kafanı yiyeyim senin.
Oğuz uyan Oğuz!
Oğlum niye beni kimse adam yerine koyup konuşmuyor?
Ne bileyim ben işte öyle. İnsanlar baksana yani kimse adam yerine koymadı ya beni.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ben de senin ama. Oğlum bu adamlar kalsın lan. Bu adamlar kalsın diyenler.
Görüşürüz.
Alo. Alo.
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya.
Dilan Polat'ın kızı değil miydi o? Bu değil miydi o?
Nasılsın abi?
Eray değil misin sen?
Ta kendisi.
<laughs> Boşuma geldi amına koyayım. <laughs> Oğlum şurada bir şeye bakıyordum 2 dakika.
Adam ek yedi beyler, siber saldırı. Alttan aktı abi demiş. Fark ettim. Bir su içecektik, anasını s**tiler.
Hayırlı cumalar.
Sen Çeşme'de misin şu an? Senin yanında kim var?
Aa lan Emircan. Adam sevgilisiyle mi konuşuyordu anlamadım. Cezaevinde konuşan bir adam var ya, onun gibi konuşuyor. Kim var? Etrafı şey.
O Mertcan Bahar.
Evet.
Evet abi. Bekle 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 bekle.
Bu ne, herkes izci olmuş birader ya.
Hadi canım. Akşam kendimi TikTok'ta görecek miyim?
Buradan oynuyorsun, buradan.
Kalpten oynuyor. Bitti, anladın mı?
Aynen. Mertcan abi abone oluyor.
Niye bugüne kalmadın da şimdi oluyor?
Bir oraya gidiyorum bir buraya.
Yok kanka, bu video beni sarmadı ya beyler. Mertcan. Yakışmıyor kanka böyle videolar yani. Video yapmak için video yapmış birader. Bir şey desene şu adama ya. İnanılmaz. Geçiyorum sala zaten. İyi hadi izleyek hadi. Tamam hadi.
Gidiyorsun amına koyayım.
O ne demek?
Abi ben sen takipçinim siker.
Manita iyi diksiyonlu erkeklerden hoşlanıyorum.
Ben sen takipçinim.
Beyler şu Windows etkinleştire çok takılmayın. Acun sanmayın kendinizi.
Farkında olmadan hırsızlık yapıyor.
Siz Acun değilsiniz, burası da akademi değil.
Ben de avukat değilsin.
Oruç tutuyor muyum?
Yok ben Fenerbahçe.
Ne yapıyorsun lan?
Ben Fenerliyim.
Sen niye Zahide teyzem gibi bakıyorsun?
En son Big Magic'le videonu izledim. Adam harbi yapıyor ya.
Evet.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Kanka Falcon bana niye gürültü atıyor benim chatimde? Banlarım seni ha Sünepe. Skora gir lan.
Alo.
Ya ne diyorsun ya, ne diyorsun oğlum? Video izliyorsun.
Ekran başındaki herkes
Kardeşim bana niye gürültü atıyorsun? Ben sana soru sormaktayım.
Ne dedin? Ne oynayalım dedin?
Ne oynayalım dedim ben dostuma.
Sen ne istersen onu oynarım dostum.
Vay be, iyi ki varsın lan dostum.
Ya sen de iyi ki varsın.
Ben de
İlker sordu da ben de ona dedim işte.
O İlker gelmesin buraya. O İlker yasaklı.
<laughs> Niye lan?
Öyle çok seviyorum İlker'i de işte hiç yani abone olmuyor birader.
Zıpladı bana burada korkak.
Ha kanka ama şimdi zorlamayalım ya. Belki bugün değil yarın olur.
Öyle mi diyorsun abi? Gel ekran.
Bence olur. İlker bizi seviyor. Can 444 de onun galiba kardeşi.
Baba.
2 saattir seni arıyorum.
Yeni.
Tek bir isteğim var.
Evet.
Kabul eder misin?
Nedir?
Çağrı Taner'i görmek.
Bir video var arkadaşlarla çektiğimizde. Oraya en ufak bir yorum yazabilir miyim?
Yolla.
Bir saniye bir bekleteceğim onu.
Geçecek.
Ne müşteri hizmetlerimiz.
Yarın müsait mi?
Bir şaka yaptım yorumda. Bak o şakaya. Sen dedin ya en ufak. Onu... Siktir! Oğlum Anakin Kevin cosplay gibi oldu.
Bunu ikidir yapıyorsunuz. Gene TikTok'a düştük. Yapıştır, bekliyor.
Kanka şuraya yani ben... Kanka herkes izliyor olmuş birader ya. Falcon ne diyor bu konu hakkında kanka?
Riz riz riz. Bunun da bokunu çıkarıyorlar ya.
Harbi kanka ta iyi ki yaptık tamam lan.
Ya şimdi ama yani Retrikadan efekt alıyorlar, riz diyorlar Allah için.
tamam lan kanka, iyi ki kanka. Ya bırakın bu işi Avrum K yapsın yani. Bırakın Avrum K yapsın.
K ilk bu o yaptı. İlk o
bırakın adam yapsın yani. Ya arıyorum lan, nerede o? Arayamıyorum ki telefonu.
Çağır oğlum, çocuk niye yayın açmıyor abi, sikeceğim ben onu he.
Harbi ha.
Yeter artık.
O ne, orada ne var?
Hepimizden önce kike geçti pezevenk. Manita yapınca yayıncılığı unuttu. Böyle şey olur mu arkadaşlar ya?
Harbi ya. Kanka ben Avrum K'dan alacağım taktikleri. Ben de abone olan ben de abonelere özel riz yapacağım ya.
Oo.
Daha ne diyeyim ya?
Sen zaten yapıyorsun. Seninki pek riz değil ama şey. Set post.
Evet, daha ne diyeyim, daha ne mı diyeyim, daha ne diyeyim.
Helal olsun.
Daha ben bu chat'e daha ne diyeyim.
Kurgu demiş. <laughs> Yani
Peki sen ne zaman azar o falan?
Bizim için kurgu hayatlar.
Azar azmaz.
Atatürk gibi yapma.
Yok kanka onu yapmıyorum. Şeyi KCIP etkiliyormuş.
Atatürk'e benzemiyordu bu arada. Her öyle kaşı olan
Yasaktır.
Hakan Yağlı papağanı ısırdığındaki tepkiyi vermedi.
Minik bebek uyu.
Oğuz uyan Oğuz! Ne oluyor lan?
Harbi uyandı adam.
Bu YouTube'u değil mi?
Yarrağım YouTube'u.
Niye baba? O yayın sana geçsin.
Bunlar ne kadar Türk life yaşamlar. Kendileri konuştu, kendi kendilerine edit yaptılar. Çok şımardın demiş. Beni affedin o zaman. Düğünde çok güzel kızlar var ama damat benmişim. Evliliği öneriyor musun? 28 Nisan'da evleniyor. Önermek ne demek? Arabam mı ama?
Abi bir şey diyebilir miyim?
Abi Ebo meme gördü. Meme Ebo. Ebo meme. Meme Ebo. Ebo meme yedi.
Havalı geçiş yapacak
Ya ben öyle aptal <laughs> değilim.
Ne alaka oğlum?
Beni ekip alır mısın abi ya?
Ebelik amı.
Seninle aynı mizah seviyesine sahip olduğumu düşünüyorum.
Beni güldürürsen ekibe girer.
Senin güldürme olayın da zaten arkaya bir video ekleme zaten. Ben öyle bir şey yapamayacağım.
Ben öyle bir adam arkaya video koyup mu güldürüyorum?
Hayır bir şey yani.
Hop aminyum bak mesela güldün. Video koymadan 30 saniye içinde güldürürsen ekiptesin.
Abi
Süren başladı.
Güldüreyim. Yok ben senin gibi <laughs> Abi Canan Karaman Türkiye'nin en komik insanıdır.
Kanka birisi güldür deyince bak mesela Falcon beni güldür desem güldüremez kanka. E şimdi o öyle olmuyor kanka, anladın mı?
<laughs> Güldün. Al ekibe. Al hemen alıyorsun.
Gel hadi gel. Beni bul. Kim hiç mentalite gibiyim bak ya. Abi TR'de seni yenebilecek kaç kişi var?
Soru yanlış. Türkiye'de bir dakikadan fazla dövüşebilecek biri var mı?
Merto.
Merto kim o?
O günler geçmişte kaldı Berto baba.
Daha önce Alper Rende ile Ermenistan'a mı ne bir yere gitmiş.
Yok kanka, ben normal bir vatandaşım, Antalya'da yaşıyorum.
O ne ya bu? O adam 4 olmuş. Tavuk az kaldı. Ben 12'de yiyip yatıyorum. Baban sen olmuşsundur. Babalarınız öyle yapıyor mu beyler? Ahmet'in babası burada mı? Bir görüyor.
Burada.
Geldi mi? Geliyor mu bir şey?
Ne oluyor?
Amına koyacağım artık.
Ne işin var la senin burada?
31 çekiyor.
Harbi mi?
Oha, ne diyor? Ben kapayım bak, ban yiyeceğim. Bir yayının daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, gülmüşsünüzdür. Kötü adama iyi geceler değil. Bay bay amigos. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen.
Yok kanka. Yok bu adam. Ne oluyor? Bu adam bozmuş kanka iyice.